Su dağıtıyorum.
Abi yukarıya niye vermedi?
Aykut. Aşağı git daha başla.
Aykut.
Burada yok mu karga? Hep bak.
Bak. Bak. Bak. Burnu, burnu yeri var ya. Burnuna bak.
Bu, bu projeye Büyükşehir vasıtasıyla ulaştık. Ee, insanları öyle tanıdık. Ama çok memnunuz. Güzel fındık topluyorlar. İşi bilen kişiler çünkü. Ben vesile olan herkese teşekkür ediyorum.
Yine bahçe sahipleriyle e, işçileri birleştirdik, buluşturduk. Şu an e, uygulama bahçemizdeyiz. Bahçesinde fındık toplatmak isteyen bahçe sahibi e, dayıbaşı ve ekip bulamadığı için kurumumuza başvurdu. Ekip kurduk. Bahçe sahipleri düzgün bir planlama, korkmadan planlama yapabiliyorlar, alternatiflerini arayabiliyorlar. İşçiler de bugün yağmurlu gelme dedikleri zaman bahçe sahipleri farklı bölgelerde bahçelere giderek kendileri de planlama yapabiliyorlar. Yerli işçileri daha çok kullandığımız takdirde de paramız Ordu'da kalıyor. Bu anlamda fındık bahçesinde ve harmanda yapılan bütün işlerle alakalı makinesel tarımda da makine sahibi olanların da havuzumuzda yer aldığı için bahçe sahibiyle buluşturuyoruz ve paramız Ordu'da kalıyor.
Gel abi kızımı al. Bu kadar güzel kızı bahçeye kim?